Herkese merhaba. Ben Ece, namı diğer Bir Deli Gıda Mühendisi. Anlık Sohbetler otuz birinci bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? Hayatımın bu dönemine bir şarkı atasaydım ya dipteyim, sondayım, depresyondayım şarkısını ya da Hayalperestsin güzel hayaller peşinde şarkısını atardım. Belki de ikisini birden. Gerçek anlamda üretici, yaratıcı tarafımın durduğu bir dönemdeyim. Çok şey yapmak istiyorum aslında ama bir türlü başına oturamıyorum. Ya yeterli enerjim olmuyor ya doğru zamanı tutturamıyorum. Buna ülke gündemi de eklenince işin içinden çıkılmaz bir hal oluyor bu durum. Yani açıkçası bunaldım ve bu bunalımdan çıkabilmenin yolunun yine de bir şeyler üretmek olduğunu bildiğim için yeniden kendimi zorlama döngüsüne girdim diyebilirim. Birçok rutinim kaydı, standartta yaptığım birçok şeyi yapamaz oldum. Öncelik bunlara dönmekle beraber paylaşımlarıma da geri dönmek istiyorum aslında. Yani hedefim bu. Ağustos ayına da girmişken hazır yeni ay, yeni umutlar demeyelim mi? Bazen bazı şeyleri zamanında yapmayınca sanki daha sonra yapınca bir manası kalmayacakmış gibi geliyor. Ama aslında belki de geç de olsa o şey bana iyi gelecek ve ben bunu yapmadan bilmeyeceğim için yapmadıkça da iyileşmeyeceğim. Bu yüzden bu süreçte canım neyi ne zaman isterse yapma sözü veriyorum kendime. Geç olsun güç olmasın. Yani atalarımızın bir bildiği olmalı sonuçta. Son bölümün üzerinden de geçen bu yaklaşık iki aylık süreçte aslında birçok aydınlanma da yaşadım. Örneğin Ters Yüz iki filmine gittik. Oğlumun ilk sinema deneyimiydi. Ama aslında benim aydınlanma filmim de olabilir bir yerde. İlk filmini defalarca izlemiş biri olarak muhtemelen ikincisini de birçok kez izleyeceğim. Ve şunu içerliyorum dostlar. Keşke bu filmler biz küçükken çekilseydi de bizim ebeveynlerimiz bize bu açıdan bakabilseydi. Filmleri izlediğimde önce kendime baktım çünkü. Nerelerden eksik kalmışım bir bir çıkmaya başladı. Bir de geçenlerde bir yerde okumuştum. Nerede hatırlamıyorum şimdi. Benim yaş civarımdakiler, yani doksanlarda çocuk olanlar diyebilirim. Kendi çocuklarımızı büyütürken aslında eksik kaldığımız yanlarımızın daha çok farkına varıyormuşuz. Yani düşündüm, hakikaten öyle. Zaman zaman keşke benim ailem de bana bunları yapsaymış, her şey bambaşka olabilirdi aydınlanmasını çok yaşadım mesela. Ve yalan söylemeyeceğim, <laughs> söyleyemeyeceğim yani. Kıskandığım da oluyor zaman zaman. Elimizden geldiğince yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ebeveyn olarak. Ee, ve Onları anlamaya çalışıyoruz. Bu ne kadar da çok önemliymiş anlaşılmak. Keşke beni de anlamak için uğraşsaydı ailem ve bu kadar kendimi anlatmak için e, mücadele etmek zorunda kalmasaydım diye düşünüyorum çoğu zaman. Neyse, filme dönecek olsak buradan sonrası biraz spoiler içerebilir. Bilgilendirmemi yapayım, sonra vay efendim <laughs> ben izlememiştim olmasın. Filmin zaten vizyona girmesiyle yanlış hatırlamıyorsam ilk gün izlenme rekoru kırması bir oldu. Çünkü gerçekten de duyguları tanımamız açısından çok aydınlatıcı bir film. Kendim için bu ara duygularımı anlama üzerinde çok çalıştığımdan bana yol gösterici oluyor bu açıdan. Özellikle yeni filmde Kaygı karakterinin giriş yapmasıyla ve işte ergenliğe giren bir çocuğun duyguları nasıl yaşadığını gözlemlediğimizde, biraz da içimize dönüp baktığımızda o yıllarda yaşayıp anlam veremediğimiz birçok şeyin anlamlandığını görebiliyoruz aslında. Meğer bunlar hep bundanmış aydınlanmalarıyla geçti tüm film. Bu ara çok geçmişe dönüyorum. Bazı yoğun yaşadığım duyguların o zamanlar anlamadığım nedenlerini çözmekle, geçmişte kapanmamış bir şeyler kaldıysa yavaş yavaş onları kapatmakla uğraşıyorum. Tam bu döneme denk gelmesi belki de bu yüzden bu kadar aydınlanmama neden oldu. Arkadaşlıklarım, dostluklarım hepsini gözden geçirme fırsatım oldu aslında uzun bir süredir ve bu film üzerine de biraz da terapi <laughs> seansı birçok şeyi anlamama ve anlama yolunda ilerlememe neden oldu. Gerçek dostluk kavramını çok sorguluyorum bu ara. Kimdir gerçek dostumuz diye. Seni konuşmadan bile anlayan mı? Sana her koşulda destek olan mı? Kazık yemeyecek olduğundan emin olduğun mu? Sırtını güvenle dayayabildiğin mi? Ne zaman ihtiyacın olsa, fiziken olamasa bile, ruhen bile olsa yanında olabilen mi? Yok diyemem. Var birkaç gerçek dostum. Ama yok diyebilirim çoğu zaman yanımda. Ne fiziken ne de ruhen bazen. Oysa geri dönüp baktığımda ben hep oluyorum, olmaya çalışıyorum yanlarında bir şekilde. Ama çoğu zaman aynı oranda destek göremiyorum. Bahar dizisine bakalım. Geçen gün sevgili Zeynep yine diziden bir bölüm paylaşarak yazı yazmış. Tam da bu dostluk bölümü üzerine. Çağla ve Bahar'ın ilişkisini şöyle açıklamış Zeynep. Ne zamandır Çağla ve Bahar'dan bahsetmedik. Ne olursa olsun birbirlerinin yanında olmalarını, inip çıkan ruh hallerinde birbirlerine tam destek vermelerini, beş dakika önce üzüntüden derbeder olmuşken beş dakika sonra bambaşka bir moda birlikte geçmelerini özledim. Ki bu zaten ancak gerçek bir arkadaşlığı olur.
Bahar'ın evi terk ettiği akşam onu oradan alan da Çağla'ydı, hatırlarsınız. Ve Bahar'ın onlarca problemin yanında ne yapacağını da hiç bilmediği büyük bir belirsizliğe doğru yürüdüğü o anda havalı çıkamadığını dertlenmesi ve Çağla'nın da bu derde hak vermesi dünyanın en gerçekçi sahnelerinden biriydi. Sizi gerçekten tanıyan ve seven birisi kafanıza takılan hiçbir şey için aman saçmalama demez. O küçücük görünen şeyin size aslında ne anlattığını siz demeden bilir. Bir de onu ikna etmeniz gerekmez. Hiçbir şey yapmadan sadece yanınızda dursa bile daha güçlüsünüzdür artık. Zamanınızı da enerjinizi de değil sizi anlamak, anlamaya niyeti bile olmayan, üstüne bir de sizi küçümseyen, heyecanlarınızı, korkularınızı alay konusu yapabilen, kabalığını senin iyiliğin için kisvesine büründüren kişilerden uzak durun dilerim. Baharlarınıza çağlalarınız çok olsun, iyi günler demiş sevgili Zeynep. Ben bu ilişkiye baktığımda hep Çağla'yım. Fazlaca empati kurabildiğim için, ki bence bu çok da iyi bir şey değil, zamanla seni yıpratıyor. Genelde dostlarımın, arkadaşlarımın yanlarına koşarım ama benim bir Çağla'm yok. Böyle hissediyorum. Aksini hissettiren belki sadece bir kişi var. Diğerleri sadece ben destek olduğum, sadece ben iletişimde kaldığım sürece mi dostum? Belki de öyle. Çünkü gördüm ki ben iletişimi durdurunca duruyor. O zaman belki de gerçek dostluk değil benim tarafımdan bakınca. Çünkü bir taraf hep verince o bir ilişki olmuyor. Çıkar ilişkisi oluyor anca. Bu da bana uzun zamandır dost sandığım kişilerin sadece benimle iletişimde kalan, gerekince arayıp soran kişiler olduğunu gösterdi zaman içinde. Yaş aldıkça yalnızlaşmak bu yüzden oluyormuş belki de. Etrafımda gerçek manada kimse kalmadı gibi duruyor şu haliyle. Şikayetçi miyim bilmiyorum. Biraz. Verdiğim değeri görmediğim için kırgınım daha çok. Ve zaman zaman kendime kızgınım. Nasıl bu kadar çok kendin ödün verirsin diye. Karşılık almadığını nasıl bu kadar zaman fark etmezsin diye. Ya da fark edip de fark etmemezlikten mi geldim bilmiyorum. Geçen hafta Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm kitabından uyarlanan tiyatro oyununu izlemeye gittim sonunda. Öncelikle Nezaket Erden müthiş bir oyuncu. Oyunun konusu köyden şehre göç etmiş bir ailenin işte Dirmit adındaki kızlarının yaşadıkları diyebilirim. Çok kaba bir özetle. Geri kalmış kafaların yaptığı saçmalıkların aslında belki de zehir gibi akıllı bir kızı deli göstermesi de diyebiliriz.
Orada Diarmuid'in sürekli söylediği bir replik var. Ben hiç durur muyum? Durmadım diyor. Yapılan her türlü durdurma teşebbüsüne rağmen Diarmuid durmuyor. Kendini ifade edebilmek için yeni bir yol arıyor her seferinde. Bazı şeyler çok alakasız yerlerden birleşiyor içimde. Durmak istemediğim zamanlarda durmama neden olan şeylerin manasızlığına bakarak ben hiç durur muyum? Durmadım demem gerektiğini öğreniyorum mesela. Ya da bazı yerlerde değer görmediğinde orada durmamak gerektiğini, verilen değerin karşılığını almadığında onu fark edip oradan uzaklaşmak gerektiğini. Geçenlerde sevgili Nurgül Kemaloğlu "Sen gökyüzüsün, geri kalan her şey hava durumu" sözünü paylaşmıştı. Çok hoşuma gitmişti. Hatta ona da bundan bir podcast bölümü olur demiştim. Belki de tam yeri. Ben gökyüzüyüm ve içimde her türlü hava durumu mevcut. Bugün biraz parçalı bulutluyum. Dün yağmurluydum. Yarın güneş açacak. Zamanı gelince fırtınalar esecek, kar yağacak. Ama gökyüzü benim. Hepsi benim içimde. Tüm bu duygularla başa çıkmak yerine tüm bu duyguları kabul edip onlarla birlikte yaşamak gerek belki de. Hepsine ihtiyacımız var çünkü. Hepsi bize, hayata dair. Şu sıralar aklımızı koruyarak yaşamak çok zor belki ama kendimizi kaybetmediğimiz sürece umut var demektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.